Kerem bak.
Korkma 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 bak korkma.
Bak şu toplar nasıl gidiyor biliyor musun? Bak gel bak şimdi bak. Bu toplar nasıl gidiyor? Gel şimdi sen bunu al. Bu, bu da benim olsun, bu senin olsun, tamam mı?
Onlara bak.
Kerem gel bak şimdi. Bir dakika şimdi. Şimdi bunu bak şimdi. Böyle yediriyoruz biz bunları. Şimdi ondan sonra çok yiyor, çok yiyor, böyle koyuyoruz.
Hop sandalye de geldi.
Diyoruz. Şimdi bu yemek burada pişiyor. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Bu da burada pişiyor. Şimdi bunun karnı çok acıkmış. Bunu da yediriyoruz böyle. Yediriyoruz, yediriyoruz, yediriyoruz. Getir, yedir, yedir, yedir. Şimdi dur. Şu, yemek yaptın mı sen?
Hadi balıkları yedir bakalım.
Yemekler nerede?
Hani nerede yemekler?
Patates yapalım mı?
Hadi yıka arabanı.
Hadi kay şimdi. Bir, iki, üç, yuppi! Hop! Aferin!
Ayakkabılarını getirdim. Gel. Gel gel gel.
Bak bunu da ister misin?
Ya çizgi film açabiliyorsun ya, internet var mı? Nereye gidiyor? Hayır, üşürsün, üşürsün.
Çikolata ister misin?
Çabuk çabuk. Tamam gideceğiz, biraz sonra gideceğiz.
Bunu sen ye. Mahsus şakacıktan şakacıktan. Bak, bunu da ben yiyeyim.
Bir daha o zaman gelmeyiz parka. Geleceğiz parka.
Maşa'yı izleyelim mi beraber?
Ağlamayı da kesiyor. Keserken bırakıyor, ağlamayı da duruyor da. İlk başlangıç problem.
Gel benim kucağıma bir.
Kerem.
Tamam, hatta gideceğiz ama gel.
Hadi hatta gideceğiz.
Önce bunu şimdi al.
Top oynarsın tamam. Tamam oynarsın.
Defne zaten abla olmuş.
Buradan ben vereyim.
Defne ne istiyorsun yavrum? Ne istiyorsun? Hangi? Defne bunu böyle koyalım, olur mu? Tamam, elle.
Güzel oldu. Biliyor musun? Şişmanik neymiş?
Yıldız. Yıldızı nereye koyalım? Yıldızın yeri burası değil mi? Evet. Bu daire. Kareyi de buraya koyalım. Üçgeni de koyduk.
Bitti mi çikolata?
Tamam, o kalsın.
Tamam Defne, Defne alacağız onu. Güle güle.
Teşekkür ederim. Hadi, hadi al dur bir.
Şimdi sakla onları Defne. Böyle bastır gitsinler. Bak Defne, şimdi Defne'ye ben başka bir oyuncak getireceğim. Defne'ye başka bir oyuncak getireceğim. Defne hangi oyuncağı istiyorsun? Defne bak. Çek orayı. Evet hemen aynen geçiyor. Korktu.
Bunu buraya koyalım. Yine sen istersen bunu oynayabilirsin. Ben senin üzerini temizleyeceğim şimdi. Oley!
Gözüm var benim. Evet, böyle yap amca, böyle.
Kesinlikle sorun var. Zaten biz saça gideceğiz dedik. Çocuk berberine gidelim o zaman.
Burayı görmek istedim. Evet.
Yapsana Kemal. Yes.
Şey zaten bak göz ucuna bak.
Benim şimdi reklamım olduğunda
Oo, çok seviyor Kemal bunu.
Teşekkürler. El sallayalım.
e, çocukların genelde sıkıntı vardır, saç kestirmek istemezler. E, biz o sıkıntı havasını eğlenceli dönüştürüyoruz.
Ne yapıyorlar çocuklar burada? Hem oyun oynayıp hem de saçlarını mı kestiriyorlar?
Evet, hem oyun oynuyorlar, hem eğleniyorlar, hem atmosfer, e, konsept onlara göre. Dolayısıyla biz ağlatmadan e, çocuklara sularla oynatarak, eğlendirerek, eğlendirerek saçlarını kesiyoruz.
Yani kuaför korkusu olan çocuklar burada yeniyorlar mı?
Tabii ki, tabii ki biz onu eğlenceli bir atmosfer düzenliyoruz. Ona göre saçlarını, etkisini, tepkisini önceden tespit ediyoruz. Ne olabileceğini, ağlayacak, ağlamayacağını. Dolayısıyla biz ona göre başlıyoruz.
Yani buraya ağlayarak gelen çocuklar gülerek mi çıkıyor?
Tabii ki, tabii ki. Bize genelde ağlayarak gelirler, sonra gitmeden ağlayarak gitmek istemezler.
Nasıl? Memnun kalıyor mu ailelerde?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz e, memnuniyet oranımız yüzde doksan dokuz diyebiliriz.
Yani ilk özellikle ilk tıraşı olacak aileler mi geliyor buraya? Korkusu olan kişi.
Genelde ilk tıraş olacak aileler gelirler, bize alışırlar. Bu uzun yıllar bize gelirler daha sonra.
Kaç müşteri çok mu efendim böyle müşteri? Nerelerden geliyorlar?
E, şehir dışından gelen de var, e, ilçem, e, Bursa'nın ilçelerinden gelenler de var.
Hı hı.
Örneğin bir müşterimiz Çanakkale'den geliyormuş, Instagram'da yazmış, biz oradan biliyoruz Çanakkale'den geldiğini.
Nasıl aklınıza geldi efendim böyle bir konsept? İhtiyaç olduğunu düşündünüz özellikle.
Tabii ki yani bu bir ihtiyaç. Çocuklar genelde saç kestirmek istemezler. Genelde bir problem vardır. Çocuklar e, atmosferik ve e, ortam onlara göre değilse çocuklar genelde saç kestirmek istemezler. Bu normaldir, doğal bir korkudur bu. Normaldir. E, Çocuklar genelde e, evde anneler motive etmeye çalışırlar çocukları. Kıt kıt olacak, e, hiç acıma, korkmayacak, böyle motive etmeye çalışırlar. Onu motive etmemesini istiyoruz. Dolayısıyla böyle bir motivasyonda çocuklar korkarlar genelde, istemezler. Ama bir oyun parkına, oyun oyun parkına eğlenmeye gidiyoruz derseler herhangi bir sorun bizde olmuyor genelde. Bu sorun yaşamıyoruz.
Ağlayan çocuklarla ne kadar uğraştığınız oluyor onları ikna etmek için?
Ee, yani çok kısa sürede sonuç aldıklarımız da var ama genelde e, uzun sürüyor. Yani bir saat uğraştığımız çocuklar da var.
Ne kadar efendim ücretler?
yetmiş ile doksan arası değişebiliyor ücretlerimiz ki e, çok kısa işlerimiz çok kısa sürüyor. Ondan farklı ücret, çok uzun sürdüğünde ondan da farklı ücret alabiliyoruz.
Merhabalar, teşekkür ederiz. Çok iyi bulduk. Çok güzel. Zaten biz e, buranın müşterisiyiz de Kemal daha önce e, korkuyordu yani. Bir berber korkusu vardı. Onu burayla birlikte yendik. O yüzden de sürekli buraya geliyoruz. Yani çok memnunuz.
Burada hem oyun oynuyor hem de saçları mı kesiliyor?
Evet evet hem eğleniyor hem mutlu. Bir de korkusunu yendi dediğim gibi. En önemlisi oydu zaten. Korkusunu yenmeseydi. O yüzden çok iyi yani çok memnunuz biz. Sürekli de geliyoruz zaten. Zaten kendisi istiyor buraya gelmeyi.
Eee, böyle bir oluşum olduğunu duydum ve çocuğum için eee, eğlenceli olacağını düşündüm ve çok keyifli geçiyor. Oyalanarak saçı kesiliyor.